Aziz milletim, değerli kardeşlerim, hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zor zamanlardan geçiyoruz. Medya gerçekleri söylemiyor. Toplasan yirmi isim on televizyon kanalını geziyor. Ezber cümleler, halkın yararına olmayan, saatlerce süren tartışma programları, hükümet ise kendi dünyasında. Vatandaştan kopmuş, kapatma davaları, sözleşme ve atama kararları, sabahtan akşama kadar siyaset konuşuluyor ülkemizde. Ama siyasi hayat ölü gibi, kendini tekrar ediyor. İnsanımıza umut sunamamakta. Bir hafta sizlerle bize dayatılan yapay gündemlere inat, halkın gerçek gündemini konuşacağım. Gerçeklerimiz neden işsiz? Gençlerimiz neden işsiz? Neden umutsuzluk ve mutsuzluk bu denli yaygınlaştı? Bu ülke niye istihdam üretemiyor? Gençlerine iş bulamayan bir ülkenin geleceği olabilir mi? Değerli dostlarım, piyasalar alev alev yanıyor. Cuma günü Merkez Bankası Başkanı yine değişti. Son yirmi ayda dört Merkez Bankası Başkanı, dört Türkiye İstatistik Kurumu Başkanı değişti. Siyasi iktidar ne yapsa olmuyor. Ekonomik göstergeler tepe taklak aşağı gitmeye devam etmekte. Son dört ayda faiz yüzde ondan yüzde on dokuza çıkarıldı. Döviz yükselmesin diye faizi iki katına çıkardık. Ama döviz yine yükseliyor. Dolar sekiz T L sınırına yaklaştı. Dolardaki her bir T L'lik artış, yani bir liralık artış devletin borcunu dört yüz otuz milyar arttırıyor. bir lira artış dört yüz otuz milyar lira artırıyor. Son bir haftada daha fazla borçlu ve daha fakir bir ülke haline geldik. Şaşırdık mı? Tek adam zihniyeti tümüyle keyfiliğe sürüklenmiş durumda ülkemiz. Hukuki istikrar yok, siyasi istikrar yok. Bu koşullarda ekonomik istikrar olur mu? Soruyorum size, hangi medeni ülkede en çok okunan gazete resmi gazete olur? İnsanların hayatı gece yarası kararlarıyla değişiyor. Her sabah farklı bir ülkeye uyanmak zorunda kalıyoruz. Türkiye'mize yazık oluyor. Aziz milletim, kendimize gelmek, toparlanmak zorundayız. Çünkü ekonomi faizle veya dövizle ilgili bir şey değil aslında. Asıl ekonomi üretmek ve çalışmakla ilgili. Türkiye döviz faiz sarmalında zaman kaybederek yıllarını harcadı. İstihdamı ve üretimi ihmal etti. Rakamlar çok üzücü.
iki bin yirmi yılı işsizlik oranı yüzde on üç nokta iki, on beş yirmi dört yaş grubu içeren genç işsiz oranı ise yüzde yirmi dört nokta üç. Genç işsizlik yetişkin işsizliğin yaklaşık iki katı. Üstelik bu hesaplama biçimi şaibeli, güven vermiyor. Artık rakamları açıklayan Türkiye İstatistik Kurumu bile güvenilmeyen bir kurum haline geldi. Geniş tanımlı işsizlik oranına yer vermek zorunda kalıyor. İş bulma umudunu kaybeden kişileri de hesaplamaya dahil ettiğimizde genç işsiz sayısı dört milyon altı yüz bin seviyesini geçiyor. beş milyona yaklaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Sağlığı ve gücü yerinde, taşı sıksa suyunu çıkaracak dört buçuk milyon gencimiz evde oturuyor. Anne babasının eline bakıyor. Faiz. İşte gerçek dert bu. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de kronik bir istihdam ve işsizlik sorunu var. Kayıtların düzenli tutulduğu bin dokuz yüz altmış ve sonrası gelişmelere bakılırsa işsizlik sürekli bir şekilde artmış. En son büyük sıçrama ise iki bin bir kriziyle gerçekleşti. O krizde yüzde on seviyesini aşan işsizlik bir daha tek haneli rakamlara inmedi. Sorun sadece işsizlik değil, istihdama katılma da sıkıntılı. Şöyle ki, gelişmiş ülkelerde iş gücüne katılma oranı yüzde yetmiş seviyesinde. Türkiye'de bu oran yüzde elli. Salgından önce yüzde altmıştı. Salgın zaten bozuk olan iş gücü piyasasını zaten bozuktu ama daha da bozdu. Daha da alt üst etti. Bu rakamlar üzerinde ciddi ciddi düşünmeliyiz. İş gücüne katılma oranı yüzde elli demek. Halkın yarısı çalışıyor, diğer yarısına bakıyor demektir. Bu şekilde ülkede fakirlik önlenebilir mi? Gelişmiş dünya ile aramızdaki farkı onlara göre daha az çalışarak nasıl kapatacağız? Şu gerçeği kabul etmemiz lazım. Türkiye ekonomisi istihdam üretmiyor. Son birkaç yıldır gittikçe derinleşen bir ekonomik kriz ortamı var. Bir sonraki sene bir önceki seneyi aratıyor. Ama istihdam sorunumuz ne yazık ki sadece kriz zamanları için değil, her dönemde sıcaklığını korumakta. Mesela iki bin bir krizinden sonra işsizlik oranımız yüzde onlar seviyesinin üstüne çıktı. iki bin ikiden iki bin on sekize kadar ortalama yüzde beş büyüdük ama işsizlik yine de yükseldi. Ekonomi ile istihdam arasındaki ilişkinin bozulması, izlenilen ekonomi politikalardan fazla okudukça aç kalıyorsun ya da aç bırakılıyorsun. Diplomasızlık teşvik ediliyor demektir. Üniversite ile mesleki eğitim arasında bağlantı kurulmadığı müddetçe üniversite ilim irfan yuvası değil, işsizlikten kısa süreli kaçış imkanı sağlamak gibi iş görecek sadece.
Yani işsizler havuzu oluyor üniversiteler bir nevi. İşsizlik genç, hatta çocuk yaşta evlilikleri de kolaylaştırmakta. Türkiye'de özellikle kadınlar bakımından gençlerin evlendirilmesi gibi bir mesele var. Mesela geçen yıl İstanbul'da yapılan bir araştırmada on beş on dokuz yaş aralığında iki yüz bin evli gencin varlığı tespit edilmiş. on beş on dokuz yaş aralığında. Bu kişilerin yüzde doksanı kadın. İşi, mesleği ve geleceği olan bir genç bu kadar küçük yaşta apar topar evlendirilir mi? Aziz milletim, son olarak terörle ilgili bir hatırlatma yapmak isterim. Terör son kırk yılda kırk bin cana mal oldu. Hala askerlerimiz, polislerimiz ve güvenlik korucularımız şehit olmakta. Gencecik evlatlarımız terör örgütünün elinde yok olup gitmekte. Terörle mücadelede epey mesafe kat ettik. Ama yine de sonu gelmedi bu illetin. Açık olan husus şu: genç işsizliği terör için uygun zemin yaratıyor. Adeta terörün bataklığını oluşturuyor. Çünkü genç nüfusun toplam nüfusu oranının en yüksek olduğu iller Hakkari, Şırnak, Siirt, Ağrı, Muş gibi Güneydoğu ve Anadolu illeri. Bu coğrafyada vatandaşların yaklaşık dörtte biri genç. Ülkenin batısına doğru ilerledikçe genç nüfus oranı düşüyor. İş bulamadığımız gençlerimizi çok kolay bir şekilde terör propagandasına kurban ediyoruz. Bu nedenle devlet aklını göreve çağırıyorum. Devlet hakkını göreve davet mücadeleyi terörle mücadeleyle birlikte düşünmelisiniz. Bu ülkenin terör örgütlerine feda edecek tek bir genci daha yok çünkü. Aziz milletim, değerli kardeşlerim, iktidarın akılsız politikalarının bedelini milletçe hepimiz